Fenerbahçe gündemiyle karşınızdayız. Beşiktaş derbisine o yıldız için akın edeceklerdi. Sadettin Saran'dan yıldız isim için karar: satmıyoruz. Fenerbahçe'nin milli yıldızı İsmail Yüksek, Tedesco yönetiminde gösterdiği performansla Avrupa kulüplerinin gündemine girdi. Beşiktaş derbisinde Stuttgart ve Brighton scoutlarının izleyeceği İsmail için Fenerbahçe'nin kararı net. Satış kesinlikle yok. Portekizli teknik adam Mourinho döneminde istediği forma şansını bulamayan İsmail Yüksek, Tedesco'nun göreve gelmesiyle adeta yeniden doğdu. Alman teknik direktörün sisteminde önemli bir rol üstlenen milli futbolcu son haftalardaki performansıyla hem taraftarların hem de Avrupa kulüplerinin dikkatini çekti. Basındaki iddialara göre İsmail Yüksek için Beşiktaş derbisinde Almanya'dan Stuttgart ve İngiltere'den Brighton kulüplerinin scoutları tribünden izleyecek. Her iki kulübün de milli yıldızla ilgili